Kurban eti kesildiği gibi bir sefer ne pişirilir, ne kıyması çekilir, ne herhangi başka bir işlem yapılır. Kurban etinin eğer sağlıklı, bizlerdeki kasaplardaki dolaplar gibi kuvvetli dolaplar varsa en az 12 saat dinlenmesi lazım. Normal ev dolabında da yaklaşık 15 saat falan dinlenmesi lazım. 20 saat dinlenmesi lazım ki et kendine gelsin. Şimdi bizim insanımız kurban kesiliyor, daha kurbanın etinin sinirleri atarken kıyma makinesine attırıyorlar. İşte daha et soğumamış, etten buhar çıkıyor, kanları süzülüyor. Kuşbaşı doğrayıp kavurma yapmaya çalışıyorlar. Çok yanlış. Öncelikle kesinlikle dinlendirecekler. Bir gün dinlendikten sonra artık köfte, kuşbaşı ne yapacaklarsa yapacaklar. Geri kalan kısmını da saklama poşetlerinde kullanacağı miktarlarda, yani hepsini 3 kilo 5 kilo değil de örnek veriyorum yarımşar kiloluk, birer kiloluk saklama poşetlerinde derin dondurucularda muhafaza edecekler. Çünkü fazla koydukları zaman 5 kilo 10 kilo gibi koyduklarında çözerken hepsini çözmek zorunda kalırlar. Çözülen iki sefer çözüldüğü zaman dondan çıkıp sıkıntı. Bunun haricinde eğer yarımşar kiloluk, birer kiloluk paketler yaparsa bir pişirimlik olur, çıkartır. Et de riske girmemiş olur. Böylece sağlıklı bir kurban eti tüketmiş olurlar. Kurban etini eğer kıyma çektirecekseniz kuşbaşı, kemikli veya kemiksiz kuşbaşı yaptıracaksınız. Bunu tamamen işin ehline yaptırmanız gerekir. Bu da nedir? Kasap dükkanıdır. Marketlerde aynı şekilde kasap hizmeti veriyorlar. Oralarda olabilir. Ama maalesef günümüzde kurban geldiğinde 3 gün 5 gün eline bir tane kıyma makinesi alan, kesinlikle hijyenik olmayan sağlıksız şartlarda kıyma çekiyor. Yani bunu yetkililer de belki fark etmiyorlar ama maalesef bizler görüyoruz. Bir televizyon tamircisi de kıyma çekebiliyor. Su tesisatçısında dükkanın o malzemelerin arasında inanın bayramda bir dolaşsanız görürsünüz. Çok rahat bir şekilde insanlar kuyrukta duruyor. Yanlış, bir sefer çektikleri ortam sağlıksız. İşin bilincinde olmadıkları için sıcak eti çekmeye çalışıyorlar. Sıcak et kesinlikle çamur gibi olur. Yani bir nevi kurban etini mundar ediyorlar, yazık ediyorlar. Benim tavsiyem yani kurbanlıklarını işletecekleri yer mümkün mertebe kasap ve marketler olsun.